Çok teşekkür ediyorum. Tabii Emre Hocam'ın söylediği gibi yani oraya çok küçük bir ilave yapmak isterim müsaadeniz olursa.
Buyurun.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'in bizden tabii istediği bir tasdik ilişkisi var. Yani Kur'an-ı Kerim ya da İslamiyet Hazreti Peygamber'le birlikte ilk defa ortaya çıktı iddiasını değil. Tam tersine yani hayır, bütün peygamberler aslında özü itibariyle bize İslam dinini tebliğ etmişlerdir.
Evet.
Hazreti Peygamber de bu halkanın son şeyini, son halkasını oluşturmaktadır bu zincir.
Bu zincirin. Evet.
Temelde <clears throat> bakış açısı bu. Bu yüzden önceki peygamberlerle ilgili, önceki kitaplarla ilgili Kur'an-ı Kerim'de verilen bilgiler çok çok önemli. Hem Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlayabilmek için, yani o eskilerin hikayeleri, işte Esatirül Evvelin dedikleri şey, hem de hakikaten meselenin arka planında çok başka şeyler olmuş, çok başka şeyler yaşanmış.
Hı hı.
Burası ayrı bir bilimsel disiplin, ayrı bir bilimsel alan.
Evet.
Ben o anlamda bunu önemli görüyorum. Biraz önce sizin söylediğiniz gibi yani bu tasdik ilişkisi nasıl kurulacak? Ya da Emre Hocam'ın dikkat çektiği gibi şimdi bir kilisenin kanonik kabul ettiği İncil'ler var. Matta, Markos, Luka, Yuhanna. Bu İncil'lere bir bakıyorsunuz aslında Yeni Ahit diye bir kitabın içerisinde bunlar. Hristiyanlığın Yeni Ahit dediği bir kitap var.
Hı hı.
Birçok sifirden, birçok bölümden, birçok kısımdan oluşan bir kitap ve onun ilk dördü Matta, Markos, Luka, Yuhanna.
Yani Yeni Ahit dediğimiz aslında dört İncil'i içeren de bir kitap.
Külliyat, öyle söyleyelim.
Evet. Hı hı.
Ve yani o da eski ahit ve yeni ahitten oluşuyor. Kitab-ı Mukaddes. Eski ahit dediğimiz mesela Tevrat'ı da ihtiva ediyor.
Hı hı.
Diğer bir takım bölümleri de söz konusu. Yeni ahit ise dört İncil, işte elçilerin işleri, yani havariler çağını anlattığı kabul edilen elçilerin işleri isminde bir kısım.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bir takım mektuplar, Pavlus'un mektupları, diğer havarilere atfedilen mektuplar vahiy kısmıyla da bitiyor. Yani hı.
Hı hı. Ya bilmeyen izleyenlerimiz olabilir diye söylüyorum. Havariler de Hazreti İsa'yı takip eden İncil'e göre 12 diye biliyorum.
12.
Kur'an'a göre bir sayı verilmemiş.
12 havari verilmiyor.
Takip eden yandaşları, yakınındakileri.
Evet, yakınındaki öğrencileri.
Evet.
Öğrencileri. Şimdi yani bir taraftan bakıyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de verilen bu bilgileri yani erken dönem Hristiyan literatüründe, tarihinde karşılıklarına baktığınız zaman hakikaten dört İncil'de ya da aslında belki İncil'lerin dışında da başka yani diğer mektuplarda yer yer çok nadiren de olsa bir takım karşılıklarını buluyorsunuz.
Hı hı.
Yani orada bir gelenek ilişkisi, bir bağlantı, organik bir bağ kurmanız mümkün oluyor. Fakat birçok noktada da dört İncil'lerin dışına bakmanız lazım.
Evet.
Yani dört İncil Kur'an-ı Kerim'deki verilen o geniş perspektifi işin doğrusu tas tamam karşılamıyor. Biz bazen Kur'an-ı Kerim'de verilen bazı ayetlerin karşılığını kilisenin kabul etmediği, apokrif dediği tırnak içinde.
Hı hı.
Mesela diyelim ki Yakup İncil'inde buluyoruz. Bazen işte çocukluk Arap İncil'inde buluyoruz. Bazen işte diyelim ki şu İncil'de buluyoruz. Birazdan bunlara gireceğiz.
Evet.
Onun için bu kapsamlı bir konu ve çok çok önemli bir konu.
Ve şeyi de hatırlatalım hocam <clears throat> burada, değil mi? Yani Peygamberimizin döneminde Bu kilisenin kabul etmediği, sonradan ortaya çıkmış olan İncil'ler zaten yok.
Yok. Birçoğu yok.
Mevcut değil.
Belki bazısı var ama birçoğu yok.
Birçoğu yok. Evet.
Ulaşamıyor.
Dolayısıyla hani şey iddiası var yani bu işte geçmiştekilerin masallarıdır veya birisi onu öğretiyor şeklinde bir takım iddialar var.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii.
Bu da asılsız oldu ortaya çıktı.
Yani onu şöyle hemen toparlayalım. Şimdi Hazreti Peygamber tabii 7. yüzyılda Arabistan sahasında yaşıyor. Evet, o coğrafyada biz Hristiyanların belirli ölçüde yaşadıklarını biliyoruz. Çeşitli cemaatler halinde. İşte Miyafizitler, Nesturiler, Merkitler falan. Evet, bir takım Hristiyan cemaatler var ama genel itibariyle o Hristiyanlar mesela bugünkü 4 İncil'e iman etmişlerdir.
Hı hı.
Bunun dışında bizim şu anda elimizde olan 30 küsür tane İncil metninden birçoğunu biliyor olmaları imkansız yani o günkü koşullarda.
Evet.
Üstelik bakın daha ötesini söyleyeyim. 4 İncil'in bile biz Arapçaya çevrilip çevrilmediğine emin değiliz o dönemde. Yani şimdi Hristiyanların ya da o dönemde yani apoloji kaleme alan, İslam karşıtı metinler kaleme alan Hristiyanların şöyle bir iddiası vardı işte Emre Hocam'ın dediği gibi. Ya diyorlar ki Hazreti Peygamber'e Ariusçu bir rahip atıyorum.
Hı hı.
Veya işte Nesturi bir rahip. Rahip Bahira'nın ismi mesela çok ön plana çıkartıldı bu bağlamda.
Evet.
O öğretmiştir. Ne söylüyorsa o. Yani aslında Hazreti Peygamber vahiy ile değil de bizim işte bir takım rahiplerimizden öğrendikleriyle iştigal ediyor gibi bir yaklaşım.
Hı hı.
Ama Kur'an-ı Kerim'deki o ayetlere baktığınız zaman bunun imkansız yani. Hakikaten %1 dahi bir. Çünkü o dönemde öyle bir şeyin olduğunu farz etseniz bile o rahip dahi Kur'an-ı Kerim'de bugün bizim çok geniş bir literatürü tarayarak, erken Hristiyan literatürünü tarayarak bulduğumuz o kadar farklı kaydı, veriyi bilebiliyor olması 7.
Evet.
yüzyılın Arabistan koşullarında mümkün.
Mümkün değil.
Aynı zamanda aslında o isnat edilen kişinin dilinin de yabancı bir dil olduğu, Kur'an'ın ise açık, fasih bir Arapça olduğu vurgusu var Kur'an-ı Kerim'de.
Aynen. Aynen.
Dolayısıyla hani buna falanca öğretiyor dedikleri kişinin dili zaten Arapça.
Arapça değil. Evet.
Aynı dili bile konuşmuyorlar.
Tabii.
Yani aslında rivayet tamamen asılsız bir rivayet. Peki.
Evet.